Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'in uygulamaya özel yaptığı indirimlere yeni ürünler eklenmiş. Yeni ürünler arasında da Stanley termos da var. Hem de ilgi çekici ürünler olduğunu da gördüm. Hatta bu videoyu çekmeden bir gün önce bakmıştım. Çok güzel bir mekanik klavye vardı. Bugün tekrar baktığımda onun tükenmiş olduğunu gördüm. Dolayısıyla listeden de kaldırmışlar. Bu sebeple daha fazla ürün tükenmeden hemen bu videoyu çekmek istedim. Şimdi de lafı daha fazla uzatmayayım ve bakalım gerçekten broşürdeki fiyatlar cazip mi? Şimdi ilk olarak söylemem gereken, bu broşürdeki pek çok ürünü aslında daha önceki videolarda incelemiştik. O sebeple şu an sadece yeni eklenmiş ürünleri inceleyeceğim ve Stanley Termos'tan başlıyorum. Stanley Termos 1.3 litre. Bunun fiyat araştırmasını yapıyorum ve gördüğüm kadarıyla en uygun 500 liraya hepsi burada da Yüksek Teknoloji adında bir mağazada satılıyor. Benzer fiyatlar var. Fakat burada görseldeki ürün yanlış koyulmuş. Bu çünkü bu görsel aslında klasik seri. Fakat burada Adventure yazmışlar. Aralarında bir fark yok esasında. Sadece tasarımları değişik. Birinin hatları biraz daha keskinken diğerinin hattı bir tık daha oval. Hatta hemen burada satılan ürünü getireyim. Gördüğünüz gibi Adventure serisi. Şöyle kilitlenip açılan bir taşıma kulbu var. Bunu 1.4, 1.9 ve 2.3 litrelik modellerde daha güzel yapmışlar. Yatay açılıp kapanıyor. Onu daha ergonomik buluyorum. Bu ürünün detaylı incelemesini de çekmiştim. Videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Hatta videonun sonundaki kartlara da bırakırım. Dilerseniz oradaki kartlara ya da aşağıdaki linke tıklayarak da bunun detaylı inceleme videosuna erişebilirsiniz. Bir önceki videomda da 1 litrelik modelden bahsetmiştim. O da cuma günü mağazalarda satılacak. O ürün uygulamaya özel değil. Eğer 1 litre ya da 1.3 litre arasında kalırsanız o modelin incelemesi de yine kanalımda var. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Zaten karşılaştırmalı incelemeler yaptığım için doğru seçimi yapmak sizin için daha kolay olacaktır. Gelelim BİM'deki fiyat 400 lira olduğu için bu ürün de gerçekten çok güzel bir ürün. Eskiden çok daha ucuza satılıyorlardı fakat en son kur artışından sonra biliyorsunuz her şey zamlandı. Bu 400 liralık fiyata da şu an için mevcut kurları hesap edersek mantıklı bir tercih olabilir diyebilirim. Dolayısıyla eğer bu Stanley'i almak isterseniz bunu BİM'in uygulamasından alabilirsiniz. Ayrıca BİM'de satılan Stanley'lerde kutup ayısı garantili oluyor. Dolayısıyla ömür boyu garantiden de faydalanabileceksiniz. Ki kutup ayısı bu servis konusunda gerçekten iyi. En son bir ürünü tekrar servise göndermiştim. Onunla ilgili çok güzel gelişmeler oldu. Bunu da ayrı bir video olarak çekip sizinle paylaşacağım. Fakat şimdi konumuza dönecek olursak bence bu ürünü alabilirsiniz.
HP laptopu bunları incelemiştim. Daha öncesinde eğer bu ürünleri merak edenler olursa BİM'in uygulamaya özel yaptığım incelemeler videosundan arayıp bulabilir. Orada şu an incelemediğim diğer ürünleri de inceledim ve nerede daha ekonomik olduğundan bahsetmiştim. Şimdi burada SteelSeries bir mouse var. Bu oyuncu mouse'u. Bunun araştırmasını da hemen yapalım. Bu ürün gördüğümüz üzere en uygun 300 liraya satılıyor. Burada 291 liralık bir fiyat da var ama buna da 18 liralık bir kargo eklendiği için en uygun bulabildiğim fiyat şu an Amazon'da ve 300 lira olarak gözüküyor. Fiyatta da herhangi bir güncelleme yok. Dolayısıyla böyle bir mouse ihtiyacınız varsa da bu mouse'u 250 liraya BİM'den almanız çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi burada HP'nin sırt çantası var. 17.3 inç bilgisayarlara göre tasarlanmış. Bunlar normal dizüstü bilgisayarlardan bir tık daha büyük oluyor. Dolayısıyla bu sırt çantasının da normal laptop çantalarına göre daha büyük olduğunu söyleyebilirim. HP'nin çantaları güzel oluyor. Bende de bir sırt çantası var HP'nin. Gayet memnunum. Kendi kullandığım dizüstü bilgisayar da HP. Ondan da genel olarak memnunum. Bunun fiyat araştırmasına baktığımızda da gitti gidiyor da Hızlı Express adında bir satıcı 380 liraya satıyor. Fakat artı 20 lirada kargo ücreti var. Yani 400 liraya geliyor. Sonraki satıcı N11'de var. N11'dekine baktığımızda da yine o da 400 liraya geliyor. Hatta 395 liraya geliyor. Buradaki sitelerde kuponunuz falan varsa internetten almayı tercih edin. Çünkü zaten 400 liraya her yerde satılıyor bu ürün. Dolayısıyla bu ürünü alacak olursanız nereden alacağınızın aslında bir önemi yok. Çünkü her yerde 400 liraya denk geliyor. Burada yine HP'nin kulaklığı var. Hemen onun da fiyat araştırmasına bakalım. BİM'de 400 liraya satılıyor. Yine bu ürün de internette en uygun 400 liraya satılıyor. 380 artı 18 liralık kargo var. Dolayısıyla eğer bu kulaklığı da alacak olursanız bunu da sitelerde kupon falan verenler olursa bazen de banka kampanyaları oluyor. Atıyorum Axess'le, bonusla ya da maksimumla aldığınızda çeşitli bonus paralar veriyor size. Eğer öyle bir kampanya varsa onu kontrol edip satın alabilirsiniz. Genelde gördüğüm kadarıyla bu yeni eklenen ürünler oyunculara göre tasarlanmış. Burada da yine HP markasının kablosuz klavye mouse seti var. Bu gerçekten güzel görünüyor. İkisi de wireless ve tek bir alıcıyla çalışıyor. Dolayısıyla USB portunuzu eksiltmemiş oluyorsunuz. 250 lira gibi bir fiyata satılıyor. Bakalım internette en uygun ne kadara? İnternette de en uygun gördüğüm fiyat 267,5 lira. Yani 270 lira diyebiliriz. Eğer sizin N11'de ekstra bir indiriminiz yoksa bu ürünü en uygun BİM'den alabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir klavye mouse setini tercih edecek olursanız BİM'den almanız daha karlı olacaktır sizin için. Şimdi sıradaki ürünümüze geçiyoruz. X-Drive bir oyuncu koltuğu var. Bunu genelde yayın yapan insanlarda çok görüyorum bu tarz koltukları. BİM'de 2000 liralık bir fiyatı var. Benim bu ürünü bulduğum en uygun fiyat da 2175 lira. Diğer renklerindeki fiyatlara da bakalım. Burada mavisi 2700 lira diyor. Sarı rengine bakıyoruz. Sarı rengi de 175 lira. Kırmızı rengi gayet güzel görünüyor aslında ve bu da en uygun BİM'de diyebiliriz. Eğer böyle bir oyuncu koltuğuna ihtiyacınız varsa da bunu satın alırken BİM'in uygulamasından satın almayı tercih edebilirsiniz. Çok daha indirimli olacaktır. Şimdi burada Polosmart'ın PlayStation 3 ve PC'ye uyan gamepad'i var. Bunun fiyatı da 129 lira olarak görünüyor BİM'de. Bakalım biz bunu en uygun ne kadara bulacağız? İnternette gördüğüm kadarıyla en uygun 110 liraya Trendyol'da satılıyor fakat satıcı Polosmart, yani direkt bu firma satmış oluyor. Eğer bilgisayar ya da PlayStation 3 için böyle bir gamepad'e ihtiyacınız varsa bu ürünü Trendyol'dan almayı tercih edebilirsiniz. Sıradaki ürünümüze geçiyorum. Yine Polosmart'ın bu sefer PlayStation 4 için tasarladığı bir joystick var. BİM'de satıldığı fiyatta 280 lira. Bakalım biz en uygun ne kadara bulmuşuz. Ben de en uygun 265 liraya Hepsiburada da buldum. Satıcı da Polen AVM adında bir satıcı. Satıcının puanı da 9.9 olması insanların bundan çok memnun kaldığını gösteriyor. Eğer böyle bir oyun koluna ihtiyacınız varsa da bu ürünü Hepsiburada'dan almayı tercih edebilirsiniz. Çok daha uyguna gelecektir. Sırada Polosmart'ın bir mousepad'i var. Bu mousepad'i bayağı büyük. 4 mm kalınlığında 70'e 30 santimde ölçüleri var. Ayrıca etrafında da LED ambiyans aydınlanmaları var. Yani gayet güzel görünüyor. Bakalım biz bunu en uygun ne kadara bulmuşuz? Bu ürünü benim bulabildiğim en uygun fiyat 145 lira. Eğer böyle bir mousepad almayı düşünüyorsanız da bu mousepad'i BİM'den almayı tercih edebilirsiniz. Daha uyguna gelecektir. Bu Kumtel'in fanlı ısıtıcısı 11 Şubat Cuma günü BİM mağazalarında da satılacak. Dolayısıyla bunun araştırmasını yapmıştık. Onu geçiyorum. Şimdi burada bir de Kumtel'in duvar tipi ısıtıcısı var. Ona da bakalım. 2300 wattlık bir ısıtıcı. Bakalım bunu internette en uygun ne kadara bulmuşuz. Bu ürünü internette en uygun bulduğumuz fiyatta 230 lira. Yani bu ürünü BİM'den alırsanız 11-12 lira daha karlı olmuş oluyorsunuz. O sebeple eğer böyle bir ısıtıcıya ihtiyacınız varsa bu ürünü alırken de BİM'in uygulamasından almayı tercih edebilirsiniz. Bakalım başka bir ürün var mı? Bunların hepsinin araştırmasını yapmıştım. Yapabildiklerimi. Dolayısıyla bunları geçiyorum. Evet, başka herhangi bir ürünümüz kalmamış. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklayın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ürünlerle alakalı kendi deneyimleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.